Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün iddaada biraz sürpriz oranlı maçlara değineceğim. Sürpriz oran derken oranları yüksek oranlı maçlardan bahsediyorum ama aslında sürpriz değiller. Nasıl sürpriz değiller? Mesela Llapi Wisla Krakow'la oynuyor. Wisla Krakow ilk maçta zaten yenmişti. Wisla Krakow'un yenen oranı 1.95 açılmış. Bana göre çok sürpriz ve çok cazip bir oran bu. Aynı şekilde Tobol Ružomberok maçı var. Ružomberok Tobol'u farklı yenmişti. Şimdi Tobol kendi evinde diye Ružomberok'un 2 ve üst oranı 7 oran açılmış. 3.5 üst deplasman kazanır oranı 14.70 oran açılmış. Maç sonu 2 ve var 5.81 çok cazip geldi. Ya da 3.5 üst oranı 2.15, bu bile bana çok cazip geldi. Değerlendirmeye alırsınız arkadaşlar. Özellikle sistem kuponu yapan arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirler. Linfield Stjarnan maçı var. Stjarnan ilk maçı 2-0 yenmişti. 2.91 oranı var Stjarnan'ın. Bence yine yenilmeyecek Linfield'a. Elfsborg deplasmanda oynuyor. Fatos'la 2.53 oranı var Elfsborg'un. Elfsborg da yenmişti. Nedense bugün yener takımların oranları 1.95 ve 3 oranı veya 5 oran civarında alınmış. Bence denenebilecek oranlar arkadaşlar. Zira Şerif'le oynuyor. Şerif bizi ilk maçta üzmüştü. 1-0 Zira'ya yenilmişti. Şerif'in oranı 2.02. Ben Şerif'in bu sefer yeneceğini düşünüyorum. Maribor Botev Plovdiv ile oynuyor. Karşılıklı gol var. 1.57 oran açılmış. En düşük oranın bugün bu. Breidablik FK Tikves'le oynuyor. Üst ve var seçeneği 1.71. İlk maç 3-2 Tikves'in üstünlüğüyle bitmişti. Bence bu sefer Breidablik yenecek. Üst ve var seçeneği 1.71 güzel bir oran alınır. Onlar dışında ayrı tutacağım iki maç var Singapur Ligi'nde. Lion City Tampines Rover maçı var. İlk yarı karşılıklı gol var oranı 2.32 açılmış arkadaşlar. Olabilecek bir oran ya da 3.5 üst 4.5 üst olabilir bu maç. Albirex Balestier maçı var. 3.5 üst 1.62 çok düşük bir oran ama olabilmesi yüksek bir oran. Bu iki maça da ilk yarı karşılıklı gol var değil de ilk yarı 1.5 üst, ilk yarı 1.5 üst yazıp ayrı bir kupon yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum.